Herkese merhabalar. Tarot öğreniyorum serimizin 10. dersinden herkese tekrar merhaba diyorum ve as kartlarına, daha doğrusu kupa asıyla başlayıp kupa kartlarını nasıl yorumlayacağımızla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Kupalar su elementidir ve as yani bir kartla başlar. Kupa ası olarak geçer. Duyguları ifade eder kupa kartlarının genel anlamında ifade ettiği şey duygulardır. Ama kupa ası yeni doğacak olayları müjdeleyen bir kart. Çünkü bir başlangıç enerjisi var burada. Gelişmenin, büyümenin sembolü. Kaderin ve ilahinin kişiye sunduğu ödül, fırsat ve şansları da bize müjdelemiş oluyor. E, Mesela duygusal blokajlarınız için ana arkana ve kupa kartları ile açılımlar yapabilirsiniz. Mali durumlar için kılıç, kupa ve büyük arkana ile çalışmalar yapabilirsiniz ya da açılımlar yapabilirsiniz. Yani kartların tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Konuya uygun desteleri de içinden o kategoriye ait desteleri de seçerek açılım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi kupa kartları duyguyla alakalıdır. Kupa ası da zaten bu duygularla ilgili yeni başlangıçları bizlere ifade eder. Kupa ikilisine baktığımız zaman da burada iki kişinin e, bir anlaşma yapmak üzere olduğunu ya da bir kutlama gibi olduğunu düşündürüyor bize ama yukarıda bir aslan figürü var, kırmızı kanatları var, kırmızı hareket enerjisiyle alakalı bir harekete geçme enerjisi olduğunu görebiliyoruz. Ve biraz kızgın bir suratı var oradaki aslanın, hani biraz uyarı şeklinde. Yengeç burcu ve yeni Venüs yönetiminde bir kart bu. Erkek ve kadın birbirine kupa veriyor ve aşkı, duyguyu, cinsel arzu ve çekimi birbirine aktarmasını, birbirine sunmasını aslında ifade ediyor. Duygusal güç büyüyor ve dile geliyor artık. Yeni bir başlangıç, bazı durumlarda teklifi, hediyeyi, mutlu bir çifti, belki evliliği anlatıyor olabilir. Önüne ve arkasına gelen kartlarla tabii değerlendireceğiz. Bazen de biten ilişkilerin yeniden başlamasını bize gösteriyor olabilir. Olumlu ve enerjisi yüksek bir kart. Dediğim gibi aslanın sert olması ve kırmızı olması mutluluğun içindeki korkuyu da anlatıyor olabilir. Hani bazen çok mutlu olduğumuzda içimizde böyle bir korku birikir ya, o korkuyu da aslında ifade ediyor. Biraz da uyarı veriyor aslında bu aslan figürü bize.
Kupa üçlüsüne baktığımız zaman eğlenen kadınlar görüyoruz. Ellerinde kupaları havaya kaldırmış ve bir kutlama edasını görebiliyoruz. Yengeç ve Merkür'ü temsil ediyor. Çünkü sarı çok odaklı gördüğünüz gibi ve Merküryen bir kart haberle alakalı çok önemli bilgi veriyor. Kırmızı da var. Hareket enerjisinde olduğunu da bize gösteriyor aslında. Müjdeli bir haberi anlatıyor. Mutlu çünkü oradaki insanlar. Renkli meyveler ve çiçekler bolluk ve bereketi ifade ediyor. Madde ve duygusal konulardaki iyileşmeyi bize gösteriyor. Yeni girişimler, bu gelişmelerin olumlu sonuçlanacağını işaret edebilir. Yine kart önüne ve arkasına gelen kartlarla. Konu her neyse olumlu sonuçlanmış, meyvesini vermeye başlamış, artık kutlamaya değer bir hale gelmiş olduğunu bize gösteriyor. Kupa dörtlüsüne geldiğimiz zaman burada biraz küskün bir ifade var. Üç tane kupa önünde dizili ama kişi ellerini kavuşturmuş bir şey kabul etmez durumda. Ve bulutların içerisinden yine ilahiden gelen bir yardım var ama çok da görmek istemiyor gibi. Yengeç ve ayı simgeliyor. Yaşadığı olayları anlatıyor aslında önündeki kupa. İşin içinden nasıl çıkacağını düşünüyor. Bulutların arasından ilahi bir el uzanıyor. Ama olayları o kadar takıntılı kalmış ki biraz yengeç ve ayın o geçmişe takıntılı hali, geçmişten kurtulamama hali bu karta yansımış. Bu yüzden ona uzanan bu yardım elini çok da görmüyor gibi. Kişi ne yaşıyorsa kendi seçiminden dolayı yaşıyordur ve yardım kabul etmeme durumu var burada. Kişi kendini kapatmış ve ona verilen hiçbir fırsatı görmüyor, görmek istemiyor. Meditasyon halinde biraz anlatıyor. Her şeyden soyutlanmış bir hale anlatıyor aslında. Ama meditasyondan çok daha çok böyle yaşadıklarına kırgın, küskün bir durumu ifade ediyor. Ve kendine uzanan eli, kendine uzanan yardımları da görmeyecek kadar kendini kapatmış olduğunu bize ifade ediyor. Kupa beşlisine geldiğimiz zaman da Mars ve Akrep doğasında bir kart. Karanlıklara bürünmüş, önündeki devrilen kupalara yönünü dönmüş. Yani arkasında dik duran kupaları arkasına almış, devrilen kupalara yönünü dönmüş. E, İki kupa ayakta, diğer üçü devrilmiş ve kişi devrilen bu kupalara odaklanmış durumda. Hayal kırıklığı, üzüntü, kayıp, ayrılık enerjisi var bu kartta. E, kişi harekete geçerse, çünkü önünde şatolar var, su var. Harekete geçerse bu suyu aşacak, duygularını aşacak ve o şatoya, yani beklediği, hayal ettiği şeye kavuşabileceğini gösteriyor. Biraz matem, üzüntü, biraz depresyon, biraz böyle akrebin o takıntılı enerjisi, geçmişe takıntılı enerjisini de biraz gösteriyor. Yalnız kalma ihtiyacı, her anlamda biraz geri çekilme, kendine dönmeyi ifade ediyor aslında.
Ayakta olan iki kupanın hala bir umut olduğunu, bir şeylerin değişebileceğini gösteriyor ama pek kişi oraya değil, daha çok başarısızlığa odaklanmış gibi. Aslında başarılarına odaklansa o duygusal gücü alacak ve şatoya ulaşacak. Bu kart eğer açılımda çıktıysa kişiye bir topraklanma önerilebilir. Çünkü öfke var bu kartta biraz <clears throat> ve kırgınlık var. Kök çakranın da blokajı var aslında. O yüzden topraklanma önerilebilir. Topraklanma yaparken hani birçok insan metropollerde böyle bir imkanı bulamıyor. En azından benim kadar şanslı değilsiniz diye düşünüyorum. Çünkü bulunduğum yerde toprağa ve denize çok yakın olmanın avantajlarını yaşıyorum ama herkes aynı şansa sahip olamıyor biliyor. Eğer bir toprak bulamıyorsanız, toprakta yürüyemiyorsanız çıplak ayakla haftada 2 gün en azından ayaklarınızı tuzlu suda bir yarım saat kadar bekletmek yine bu ihtiyacınızı nötrleyecektir diye düşünüyorum. Kupa altılısına baktığımız zaman da Güneş ve Akrep burcunu simgeliyor. Pozitif ilham veren bir kart. Gördüğünüz gibi sarı çok yoğunlukta, kırmızı çok yoğunlukta ve geçmişten gelen iyi arkadaşları ve oradan gelen sevgi dolu bir desteği bize anlatıyor. Geçmişe atılan tohumların yeşermesi, sonuç almak, sürprizleri, yeni gelişmeleri, hani ne ekersen onu biçersin kelimesinin aslında kartı bu. Geçmişte güzel dostluklar ektiyseniz o dostlukların yararlarını, sonuçlarını almaya başlayacağımızı gösteren, sürprizleri, yeni gelişmeleri, iyi haberleri ifade eden, kavuşmaları, özlemlerin bittiğini ifade eden, kaderin bir insan aracılığıyla hediye gönderdiğini anlatan bir kart. Resimde bir çarpı işareti var şurada. Kupanın hemen altında, şu alanda gördüğünüz gibi. Mutluluğun sarhoşluğuna kapılma diye bir uyarı veriyor aslında. Çocukluk günlerinden gelen dost ya da eski sevgilinin dönmesi de akla gelebilir. Kupa yedilisine baktığımız zaman çok kafası karışmış bir kişi görüyoruz burada. Akrep ve Venüs simgesi taşıyor. Ve her kupada farklı bir obje, farklı bir hayal var aslında. Karar veremeyen bir kişi var burada. Ciddi kafa karışıklığı yaşıyor. Fiziksel alemden uzaklaşıp ruhsal alana girmiş ve ne yapacağını, ne istediğini bilmeden öylece duruyor. Bir sürü hayali var ama hangisini seçeceğini bilmeyen birinden bahsediyoruz. Bu hayaller kişinin kapasitesinin çok üstünde. Karanlık giysiler var kişinin üzerinde. Önündekilere ulaşamayacağını düşünüyor. Karamsarlıktan vazgeçerse bu hayallere ulaşabilir. Kendi bulunduğu ortamı görmeden daha yüksekten yaşamaya çalışmayı ve olduğundan farklı görünmeyi, hayalperestliği de bize anlatıyor aslında.
Her biri başka dünyalara açılan kapılar gibi. Duygularla hareket etme, hayalperest olma, duygu mantık dengesini kur diyor aslında bize. Öncesinde ve sonrasındaki kart olumluysa hayallerine kavuşmayı da anlatabilir bize. Yani ne geldiği, önüne ve arkasına ne geldiği çok önemli. Hayallere ulaşmak için eyleme geçmeyi ifade ediyor. Önceki kart olumsuzsa içinde bulunduğu duruma göre hareket ederek adım adım yol almasını tavsiye edebiliriz. Kupa sekizlisine baktığımız zaman Balık ve Satürn yönetiminde bir kart. Vedayı, vazgeçmeyi, kaçışı anlatıyor. Hüzün var. Dolunay olduğu için sonlanmayı anlatıyor. Kişi geçmişini, ailesini, hayatını, çevresini bırakıyor. Çünkü arkada kupalar var ve o kupaları bırakmış ve üzgün bir şekilde, yani biraz omuzları düşük bir şekilde yol alıyor. E, hem dolunay var kartta hem de hilal fazını beraber görüyoruz aslında. Bazen de düzeni terk etme isteği, bıkkınlık, yorgunluk, duygusal çöküşü de bize anlatıyor olabilir. Duygusallığı bırakmak gerek, duygulardan kaçmamayı öğrenmek gerek. Çünkü dolunay bir şeylerin tamamlandığını ifade eder bize. Yeni ayda yeni bir başlangıç yapılacağını ifade eder. Eğer bu karamsar havadan kendini kurtarabilirse ve o tamamlanmayı kabul ederse, Satürn biraz uzmanlıktır. Balık gizliliktir. Belki gizlediği, içinde büyüttüğü bir takım şeyleri geride bırakıp uzmanlaştığı alana doğru yeni bir başlangıç yapmak üzere olduğunu da yine söyleyebiliriz. Kupa dokuzlusuna baktığımız zaman Balık ve Jüpiter yönetiminde. Halinden çok memnun biri gibi görünüyor. Dilekleri, istekleri olmuş, arkasına kupaları dizmiş, hepsi dimdik ayakta duruyor kupaların, başarmış birçok şeyi. Ve yeni bir döneme giriş yapmış. Bu dönem iyi bitecek, yeni dönem daha iyi olacak. Güzel haberlerin gelmesi, güzel başlangıçları beklenilen her şeyin olmasını gösteriyor. Çünkü sarı ağırlıklı bir kart. Dolayısıyla haberi de ifade ediyor. Fakat engeller ortadan kalkmış, ferahlama ve ilerleme var. Ama aynı zamanda biraz şey var burada. Biraz kaybetme korkusu da var aslında. Hani karta baktığımız zaman. Yani kendinden emin oturuyor ama e, tevekkül halinde başardım, yaptım, doydum, mutluluk, huzur, tatmin ve tevekkülü anlatan bir kart. Bir de burada bazen her şeyi elde etmenin bir egosu da olabiliyor. Egoya doğru eğilimi de gösteriyor olabilir. Ellerini bağlı olması da ilerlemekten korktuğunu gösteriyor aslında. Hani her şeyi yapmış, belki daha fazla yapacak şeyi var. Çünkü kupa dokuzlusu daha ona gelmedi, tamamlanmadı yani enerji. Dolayısıyla Daha yapacak şeyleri var ama o belki egosundan, belki korkularından çok adım atmak istiyormuş gibi durmuyor açıkçası. Biraz daha adım atarsa o tamamlanma enerjisine, ona ulaşmış olacak. Kupa onlusu <clears throat> muhteşem bir görseli var gördüğünüz gibi, mutluluk, coşku var kartta. Bütün mücadeleler, o duygusal mücadeleler bitmiş, gökyüzüne dizilmiş kupalar var. Mutluluk, tamamlanma, güzel bir bitiş, amaca ulaşma ya da söz, nişan, evlilik gibi kutlama ve mutlu son var aslında bu kartta. Bütün amaca ulaşılmış. Yapbozun son parçasını oturtmuşlar. Güzel günler başlamış. Duygusal ve maddesel her şey tamamlanmıştır diyor kart bize. Tüm onlu kartlarla ritüeller yapabilirsiniz. Olumlu sonuçlandırma çalışmaları 7 ya da 21 gün yapılması tavsiye edilir. Onlu kartlar mesela bir işin tamamlanması, onlar zaten hep tamamlanmakla alakalı ama özellikle duygularla ilgili bir tamamlanma yaşamak istiyorsanız kupa onlusuyla güzel çalışmalar yapabilirsiniz, ritüeller yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili ritüellerin nasıl yapılacağını, Ritüel Nasıl Yapılır isimli kitabımda mevcut. Tüm internet satış noktalarından temin edebilirsiniz. Evet, tılsım kartlarını bir sonraki derste işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.